2018 yıl sonu değerlendirme toplantısı için Arıcılık İş Kolu Atölye Şefi ile birlikteyiz. Kurum öğretmenimiz Hacı Ali Korkmaz'la birlikteyiz. Şimdi Arıcılık İş Kolu ile ilgili burada öncelikle merhabalar.
Merhaba.
Arıcılık İş Kolu'nda kaç memur ve hükümlü olarak görev yapıyoruz?
Arıcılık iş kolunda bir memur, bir hükümlü olarak görev yapıyoruz. Yani ben ve bir tane de hükümlü var.
Peki 2018'de faaliyetlerimiz ne oldu kurulduğundan beri?
Arıcılık iş koluna 2017 yılında kurs faaliyetleri olarak başladık. 2018 yılında da iş kolu olarak 2018'in Şubat ayında başladık. Henüz daha birinci yılındayız. İyi gidiyor. Beklentilerimiz doğrultusunda devam ediyor.
Peki şu an kovan sayımız kaçla başladık? Şu anda yaklaşık ne kadar kovanımız var?
Geçen yıl 50 kovandan başladık. Geçen yıl varroa ve eşek arıları sıkıntısı vardı. Ondan dolayı şu anda 40 kovan civarında arımız var. Baharın çoğalır diye bekliyoruz inşallah.
Evet. Peki bal üretiminin hakkında bir bilgi verebilir miyiz yaklaşık?
Tabii. Geçen yıl 450 kilo civarında bal üretimimiz oldu. Ve çok kaliteli bal üretimimiz var. Kekik, lavanta, karabaş otu gibi bir sürü bu yöreye has çiçeklerin bulunduğu, çiçek floryasının olduğu bir bölgedeyiz. Ve balımız çok kaliteli. Bu kalite standartlarında 450 kilo civarında bal aldık.
Evet. Peki 2019'da farklı bir planlama var mı?
Eğer imkan olursa biraz daha 50-60 kovana çıkarmayı düşünüyoruz. Amacımız üretimden de ziyade hükümlere arıcılık eğitimini verebilmek ve yıllık 100 hükümlüye arıcılık eğitimi veriyoruz. 2019'da da devam edeceğiz bir Allah'tan bir şey olmazsa.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar.
Ben teşekkür ederim. Bütün diğer iş kolları arkadaşlara da başarılar diliyorum.